Bazen ortamı terk edenler oluyor. Örneğin inanç sözcüsü Euthyphron, Platon'un ilk yazısında dindarlık ve dinsizliğin ne olduğuna Sokrates'in sorduğu bu soruya cevap veremediği için ne yapıyor? Terk ediyor ortamı. Bakın Atina'nın en büyük din bilgini Euthyphron, Platon'un ilk diyaloğudur. Dindarlık ve dinsizliğin ne olduğuna cevap veremediği için Sokrates öyle yüzüstü bırakıp gidiyor. Sokrates de orada Adliye Sarayı'nın önünde adliyeye kendisi hakkında dinsizlik suçlamasıyla yapılan e, bildiriyi almaya gidiyor. E peki o zaman nedir? Madem beni dinsiz, dinsiz olarak suçluyorsunuz, o zaman Atina'nın en büyük bilginini Euthyphron'a soruyorum diyor Sokrates. Orada tesadüfen karşılaşıyor. E, dindarlık ya da dinsizlik nedir? Yani tanrılar bizden ne istiyor diyor. Euthyphron buna cevap veremiyor. yüz elli sayfa boyunca Euthyphron cevap veremiyor. En sonunda zamanım yok deyip terk edip gidiyor orayı. Bakın Platon diyaloglarında da oluyor. Ama onu biz savunmuyoruz. Biz Sokrates'in savunmasından yanayız. Değil mi? Şimdi aramızda hiç kimse Sokrates'in savunmasına ben karşıyım. Ben Meletos'un tarafındayım. Yani ben orada haksızlık yapan, adaletsizlik yapan, Sokrates'in karşısında olan kimseleri destekliyorum diyen hiç kimse yok. Ben görmedim. otuz yıldır ders veriyorum. <laughs> Böyle biri görmedim. Ama olabilir. Bunu da tartışabiliriz. Çünkü ne dedik? Biz belki de Sokrates'i anlamıyoruz. Çünkü hepimiz Sokrates'ten yana tavır koyuyoruz. Ve Sokrates'in ne düşündüğünü bu konularda bilen var mı? Yok. Ben görmedim. Yani bilmeden Sokrates'in savunmasının yanındayız. Bakın bu da bir cahillik. Bu da felsefe yapmış olmak değil. Onu okuyup tartıştırmamız gerekiyor.